Net olarak tarihini bilmediğimiz 1900'ler diye kataloglaştırılan bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Yani 120 yıl, 125 yıl o civarda giden bir fotoğraf. Açık bir Şehzadebaşı kapısı. Şehzadebaşı'nın medrese, tabhane, imarethane ve muvakkıthane. Ne demek istedim? Üniversite, restoran, fakir fukaranın yemek yediği restoran ve ezan saatlerini ayarlayan muvakkıthane ile o bahçenin bulunduğu kapıya doğru giriş. Bu kapıya gelmek için bir basamak inmek gerekiyor. Yetmedi. Bir basamak daha inmek gerekiyor. O da yetmedi. Bir basamak daha inmek gerekiyor. O da yetmedi. Kapı kapalı olduğu için aşağılara doğru inemiyorum. Fakat 1900'de bu görmüş olduğunuz gibi yer hizasında, yani caddenin ve sokağın zemini neyse bu kapının da ölçümü tam olarak o. 4 basamaklık, hatta 5 basamaklık bir iniş bulunmakta. 1, 2, 3, 4, 5. 5 basamaklı bir inişten sonra ancak kapıya ulaşabiliyoruz. Yani 125 yılda caminin külliyesi tam olarak bu kadar yer altında kaldı. O günler külliyenin kapısının her yeri açıktı. Bugün sadece ön tarafında ana caddeye bakan iki tane merkezi kapı açık. Onun dışında herhangi bir yer açık değil. Biz ne ettik? Biz neler yaptık? Biz nasıl bir zarar verdik bu şehre? Bilemiyorum, farkında mıyız ama 1548 tarihinde Mimar Sinan tarafından konulan bu küfeki taş, küfeki taş fosilleşmiş taş demektir. Atatürk Havalimanı'nın olduğu yerde hem Roma'nın hem Osmanlı'nın kullandığı bir taş ocağı vardı. Orası önceden yosunluk bir araziydi. Sonra su kurudu, deniz çekildi. İçinde kabuklu salyangozların kabuklarının da bulunduğu şu görüntülü taşlar kurudu. Hem Roma hem Osmanlı bunları kullandı. Şu tuttuğum milyon yaşında bir fosil taş. Bir daha söyleyeyim mi? Şu tuttuğum milyon yaşında fosil taş. Bu bina 500 yaşında. Bu milyonlar yaşında. Bu fotoğraf 120 küsür yaşında. Takvimler 1900'ler, takvimler 2025'ler. Neler değişmiş neler. Gelin bir pazar gününüzü Vefa semtine, Küçük Pazar semtine, Şehzadebaşı'na, Süleymaniye'ye, Veznecilere, velhasılı kelam buralara ayırın ailecek, nelerin değiştiğini ya da değişmediğini gözünüzde görün. Burası sizi bekliyor.
1950'ler Türkiye'nin demokrasiye, gerçek manada demokrasiye, gerçek manada halkın kendi kendini idare etme rejimine geçtiği yıldır. 1950 öncesi provalar yapıldı ama 1950 Türk demokrasisinin başlangıç yılıdır. Neden bu bilgiyi verdim? Çünkü şu an görmüş olduğunuz fotoğraf 1950 yılına ait bir fotoğraf. Aslında az evvelki fotoğrafla hemen hemen net ve tam olmasa da hemen hemen aynı açı ve aynı fotoğraf, bir farkla. Az evvelki fotoğraf 144 yıllık bir fotoğraftı. Şimdiki fotoğraf sadece 75 yıllık bir fotoğraf. İnsanların kıyafetleri değişti. Birinci fotoğrafta şurada çay ocağında oturan, şuralarda ellerini, dirseklerini şu mermer kolona, mermere koyarak bize bakan insanlar bitti. Üzerinden 75 yıl geçti. Artık şuralarda kasketli, fötür şapkalı insanlar bulunmaktadır. Çünkü Türkiye'de 1923 ile 30 yılları arasında ışık hızı ile rejimler yapıldı. Çok köklü değişimler gerçekleşti. Tartıdan takvime, yeme içmeden giyim kuşama kadar her şey değişti. Fesli, sarıklı, cübbeli insanlar yerini fötür şapkalı insanlara bıraktı. İşte tam olarak şuralarda fötür şapkalı insanlar bulunmakta. Şu siyah arabanın bulunduğu yerde Şehzadebaşı Camii'nin duvarına yanaşık arabanın rengi gibi siyah bir at bulunmakta. O at 75 yıl önce orada at bulunuyordu. Bugün o duvar yine var. Bu yollar yine var. Bu külliye, bu sebil, bu hazire, bu cami, bu medrese yine var. Ama gördüğümüz insanlar yok. Senaryo aynı, dekor aynı, sahne aynı, belki de senaryo da aynı ama oynayan aktörler farklı. Sürekli 70 yılda, 80 yılda bir bu topraklarda oynayan aktörler yer değiştiriyor. Toprağın üstündeki dikey hal toprağın altına yatay olarak geçiyor. Tek fark bu. Toprak üstünde dikeydik, 70 yıl sonra toprak altında yatay hale geldik. Bu kadar. 75 yıl farkla iki tane fotoğraf gösterdim. 1881, 1950. Arada 70 küsür sene bulunmakta. Tam olarak buralardan bahsediyorum. 1950 Adnan Menderes başa geçti mi? 14 Mayıs öncesi mi? Sonrası mı? Adnan Menderes mi yönetiyor bu ülkeyi? Hala İsmet İnönü ve hükümetleri mi bilmiyoruz. Ama o tarihte 1950 tarihinde yeşilliği biraz bol, arka tarafta Şehzadebaşı Camii, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın sebilinin arkasından Şehzadebaşı Camii'nin kubbesi, ağaçlar kapattığı için çok görülmeyen yerler, aslında her şey aynı. Tek değişen üzerine buralara basan insanların varlığı. Ben de basıyorum. Ne değişti? O günlerde buralar Arnavut kaldırımıymış. Bugünse asfalt. Değişen tek şey sadece bu. Bana göre solda, size göre sağda Nevşehirli Damat İbrahim Paşa Külliyesi'nin haziresi. Arkamda, sizin önünüzde Sebil, onun arkasında ise Şehzadebaşı Camii'nin ana silüeti. 75 yıl arayla aynı açıdan çekilen iki fotoğraf şu an karşınızda.